Evet. H P e, All-in-One bilgisayar. Şimdi S S D kart ve D V D ROM sürücüyü söküyoruz. Onun yerine caddy dediğimiz şu aparatı aldık. İçerisine çıkardığımız solid state kartı yerine e, bu normal hard diskimiz, aslında bu bilgisayarın hard diski buydu. Biz onun yerine solid state takacağız ve bunu yerine yerleştireceğiz. Ama öncelikle bu bilgisayarı nasıl açıyoruz? Ayaklarını arkadaşlar şu şekilde takılıydı, ayakları göstereyim. Ben söktüm, hemen geri alıyoruz. Hemen bunu sökülü, takılıydı. Şurada iki adet vidası var. Buradaki önce aparatı söküyorsunuz. Bu aparat şöyle bir aparat. Şunu söküyorsunuz alt kısımdan. Sonra şu biraz rengi farklı olan plastik ve esnek şeyleri çıkardıktan sonra bunların altında vidalar var. Vidaları çıkardığınızda bu tak diye çıkıyor. İki tane üst, sabit vidası var. Bunu çıkardınız. Çekmecemizi de kapatalım. Sonra bu masamızın üzerinde bu aletimiz, tornavidamız. Bunu dik konuma getiriyoruz. Ve şu aradan buna şöyle girip çıtlatıyoruz. Şöyle girip tak tak. Gördüğünüz gibi açıldı. Tak diye açıyor. Dişlerden çok da zorlamadan bunlar tak çıkıyor. Bakın fazla böyle çok aşırı bir şeye gerek yok. Araya sokuyorsunuz tornavidayı, şöyle kastırıyorsunuz. Bir ufak torkla çıkıyor. Şimdi burayı da aynı şekilde bakın soktuk. Görmüyorsunuz ama şöyle bu çıtırtılar sizi korkutmasın. Gördüğünüz gibi açıldı. Açmıyorsunuz. İçeride kablolar var. Bunu şöyle yüzüstü yatıralım. Tabii ki muhakkak yere bir tane şöyle bir pet serin. Ekranı çizmeyelim. Sonra şu kısımları kurtaralım. Bu kısımları da kurtardık mı zaten içerisini göreceğiz. Evet, şu anda açılmış durumda. Şöyle yukarı doğru alt taraftan açıyoruz. Gördüğünüz gibi karşınızda e, all-in-one bilgisayarımızın iç organlarını böylece görmüş oluyoruz. Şimdi konumumu böyle biraz değiştireyim. Evet.
Şimdi daha önceden arkadaşlar ben buradaki hard diski söktüm. Gördüğünüz gibi şu anda burada S S D takılı. Nasıl söktüğümü açıklıyorum. Şu en altta bunun bir vidası var. Şu vidadan söküyorsunuz. Söktükten sonra da şu kasasını aşağı doğru çekiyorsunuz. Bakın yukarı doğru, sağa sola değil aşağı doğru. Zaten şurada bir çıkıntı var. Çıkıntıdan bastırdığınız zaman biraz sert sıkışmış olabilir. Çektiğinizde kasa çıkar. Yandaki vidaları söküp S S D'yi çıkarıyorsunuz. Onun yerine, e, S S D diyorum. Mekanik diski çıkarıp S S D'yi takıp, e, vidalıyorsunuz ve buraya tekrar aynı şekilde takıp aşağı doğru çek. E, bu sefer yukarı doğru muydu? Aşağı doğru muydu? Aşağı doğru çektiğimde çıktığına göre yukarı doğru iterek takıyorum. Evet. Aşağı doğru çekerek çıkarıyorum. Yukarı doğru iterek takıyorum. Sonra vidasını taktınca burayla işimiz bitiyor. S S D takılmış oluyor. Şimdi bu S S D'de şey, e, mekanik diski de C D ROM'u söküp onun yerine takmak için bu caddy'yi aldık. Siparişimiz bugün geldi. S S D'yi içine yerleştirdim. Keşke vidalarını takmış olsaydık. Şimdi siz beni izleyin, ben bu vidaları bir tane iki tanesini takayım en azından. İki tanesini şöyle takalım ki sabitlensin. Yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Evet, bir tanesini taktık. İki tane yeterli. Dört tane takıp da işte Türk mühendis aleti sökmüş. kırk tane vida sökmüş. on tane vida takmış. Gerisi gereksiz demiş. Bazen gerçekten gereksiz yani. Bu hard disk buradan kaçacak değil. Değil mi? İki tane bence yetebilir buna. Evet. Bunu da taktık. Evet, şimdi bakın. Bu arkadaşımızı da bu delikten şöyle geçiriyoruz. Kızağından geçiriyoruz. Bu arkadaşımızın da e, şurada bir vida şeyi olacak. Onu da takmamışız. Onu da hemen takalım. Bakın sökmüş olduğum e, D V D ROM sürücünün arka tarafında şöyle bir tutmaç var. O tutmacı bundan söküyorum. O tutmacı buraya takacağız. Nereden söktük, nereye takıyoruz? Herhalde ne yapacağız? Evet. Burada bir yere takacağız. Evet, buraya takacağız. Nasıl takacağız? Şöyle aşağı bakacak şekilde diyor.
Şimdi bunun yerini, yerini önce bir tespit etmem gerekiyor. Şöyle. Pardon, şu şekilmiş. Bu taraf bize bakacak. Dolayısıyla şöyle sürdüğümüz zaman bu arkadaş nereye gelecek? Evet. Bu şekil takılması gerekiyor. Doğru konumunu gördüm. Bu buraya giriyor. Bu da oraya takılıyor. Evet. Şimdi vidasını atabiliriz. Tabii bu mıknatıssız bir tornavida olduğu için biraz hazırlıksız başladık bu işe. Mıknatıslı tornavidam var oysa ki. Evet, tutturduk gibi. Şimdi bakalım, test edelim. Şöyle geldik. Evet, oldu. Oraya da bir vida atmamız lazım. Şuracıkta bir vida olacaktı. Onu da buraya atalım bakalım. İtince gidiyor. Vidayı koyamıyoruz. Beni izleyip sinir olanlar vardır muhakkak şu anda. Hocam ne yapıyorsun sen ya falan. İşkence ettin bize. Hele şükür taktık. Evet. Şimdi bu arkadaşı da buraya takalım. Olay tamamdır. Şimdi artık benim mekanik diskim depolama aracım oldu. bir terabayt beş yüz, beş yüz gigabaytlık S S D ile de zaten bu donanımı uçurdum. Yani, yani epey bir hızını artırdım. Çok hissedilir boyutta bunun hızı arttı. Bir de buna sekiz gigabayt RAM'i var. Bir sekiz gigabayt daha RAM ekledim mi renderlarda, e, çok hızlanacağını düşünüyorum. Çünkü renderlarda RAM sorunu var. Şimdi gerisin geriye toplayacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Neden çektiğime de gelince bu modelin sökümünü görmemiştim.
Bu çatlatanlar, kenarları kıranlar olabilir. Zorlu gibi gözükebilir ama tornavidanın ucunu buraya taktıktan sonra, pardon, içeride bir de vidası var, onu sakın unutmayın. Şu bölgede şu kasayı tutan tek adet vida var. Onu da ayakları söktükten sonra o vidayı muhakkak sökün. Orayı atladım. Sonra makineyi kırmayın. O vidayı söktükten sonra başka da vida yok. Tamamen e, cep telefonlarının arka kapakları gibi. Buradan takıyorsun, çıt, takıyorsun, çıt, takıyorsun, çıt. Şu üstten başlayın. Üstte, önce üstü açın. Sonra şu kenarı zorlayıp açtıktan sonra buradan aşağı inin. Dik konuma koyun ve tık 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 e, açıyorsunuz. En son alt kısmı açıp aşağıdan yukarı kaldırıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bilgisayarları hızlandırın arkadaşlar. E, artık evdeyiz. Sürekli bunları kullanıyoruz. Statik disklerden kurtulup yerine iki yüz elli, iki yüz kırk gigabaytlık, beş yüz gigabaytlık statik disk taktığınız zaman tecrübe ettim, hız iki katına çıkıyor. Çok rahatlıyor bilgisayar. E, bilgisayar e, yirmi saniyede açılıyor. Önceden bir buçuk dakikayı geçen açılma süreleri yirmi saniyeye düşüyor. Tıkladığınız anda menüler önünüze geliyor. Acayip hızlanıyor, zevkleniyor bu iş. Tavsiyem bunları açıp upgrade yapacak arkadaşlar bunu izlediğinde like, buton, abone olup şey yaparlarsa çılgın videolarla karşılaşabilirler. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar.